Evet, Hakan abi bize arkadaşlar hemen bu yeni çıkan ürünü anlatacak şimdi sizlere.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle fuarımıza. Biz Ar-Sum Apimak olarak arıcılık sektörüne inovatif makineler üreten bir firmayız. Ankara firmasıyız. Ee, daha önceki üretmiş olduğumuz makinalarımızı daha önceki çekimlerde tanıtmıştık. İşte ultrasonik sis cihazımız var. Hemen arkasında arı ekmeği makinamız var. Polen temizleme, arı zehri toplama, süt toplama.
Bu şekilde gidiyor.
Yine en büyük ve en e, inovatif makinamız diyebilirim. Dondurarak kurutma dediğimiz liyofilizatör makinamız var.
Evet, ilerliyoruz.
Yine bu senede bir firmamız için yaptığımız konveyör sistemde bir polen kurutma makinamız var. Dört kattan oluşuyor. Toplamda ikişer metrelik yol kat ediyor. Bir polen serme mekanizması var. Brolör üfleyiciler var. Dört katta sekiz metrelik yol kat ederek en sonunda kuruyan polen çıkarken de çıkışta polen e, temizleme makinamız sayesinde de son temizliği yapılarak ürün son nihai halini almış oluyor.
Yurt dışından talep var mı bu ürüne?
E, tabii buraya gelen büyük polen üretici firma e, sahipleri ürünle ilgileniyorlar.
Çünkü daha önce görmedim ben böyle bir şey.
Çünkü tabii tabii poleni toplayan büyük miktarlarda ihraç yapan firmalarımız e, ürünle ilgilendiler, baktılar, incelediler. Hoşlarına gitti. E, daha değişik bir düşünce, değişik bir e, fikir anlayışıyla, düşünce anlayışıyla hayata koyduğumuz bir olay. Yani ürün burada aynı zamanda istediğimiz sıcaklık değerlerinde tutarken de aynı zamanda da ürünün havalandırılması da yapılıyor. Yani biz burada aslında doğadaki bir lodos havasını simüle etmeye çalıştık. O mantıkla yaptığımız bir ürün. Daha önce de bunun küçüklerini yapmıştık, hayata geçirmiştik. O makinalarımız çalışıyor. E, bu sefer biraz daha kapasitesi büyük bir makine talebi oldu. Biz de onu hayata geçirdik. İnşallah e, beğenilir, tutulur. Üretici arkadaşlarımızın işlerini kolaylaştırmış oluruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.